<laughs> Ha, sanırım bu benim ilk Türkçe <laughs> konuşmam olacak buraya geldiğimden beri. Burası benim odam, kaldığım yer. Şurası tabii ki benim yatağım. Her zamanki gibi dağınık. Üstünde aldığım şeyler falan filan var işte. Ayrıca Facebook'tayım gördüğünüz gibi. Size laf yetiştirmekle uğraşıyorum. Burada da bugün gelen iki tane Japon arkadaşım kalıyor. Çok şirinler. İşte böyle. Burası kaldığım <laughs> hostel. Öyle diyeyim. Ama yarın ayrılacağım buradan. Aslında hostel güzeldi ama dediğim gibi sahibinden pek hoşlandığımı söyleyemem. Şu kocaman gördüğünüz valiz benim, çikolatalar, konverslerim. <laughs> Şu çanta, şu çanta, ceketlerim, eşarbım falan her yere yayılmışım anlayacağınız. Her neyse, aslında duygularımı anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Beni göremezsiniz. Çünkü bugün değil, <laughs> sonra bekleyin. Duygularım <laughs> inanamıyorum aslında şu an. Bu neredeyse yarın üçüncü günüm olacak. Ama şaka gibi, rüya gibi, uyanacakmışım gibi ki uyanacağım zaten, ondan eminim. yirmi bir, yirmi dört, yirmi iki, yirmi iki gün kaldı. Evet, yirmi iki gün sonra sadece bir rüya gibi kalacak. Ama umuyorum ki yine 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 gelebilirim. Ee, biliyorum beni takip ediyorsunuz, gelmek istiyorsunuz, özeniyorsunuz. Biliyorum ben de gidenlere öyle olmuştum. Ama elimden geldiği kadar sizle anılarımı paylaşmak istiyorum. Çünkü tek başıma olduğum için benim için pek bir anlamı yok burada tek başıma yaşadıklarımı birisiyle paylaşmadıktan sonra. Ayrıca gerçekten isteyen herkes için de dua ediyorum. Rabbim gerçekten isteyen herkese nasip etsin. Allah büyük, gerçekten isteyince veriyor. Ben istedim. Gerçekten istedim ama öyle normal bir duygularla değil. Gerçekten burayı görmek istedim. Verdi. Buradayım şimdi. <laughs> İnanıl-, inanılmaz yani. Sokaklarda dolaşmak, bütün insanların çekik olması. Bilmiyorum ya. Gerçekten anlatamıyorum duygularımı. Sadece böyle saf saf gülümseyebiliyorum işte. Ondan sonra aslında size hostelin odanın dışında göstermek isterdim ama şu an için uygun değilim. Dışarı çıkamam. Ah, şurada bir tane cam var. Belki birazcık oradan görünebilir.